CHP'li Özgür Özel demiş ki tabanda daha önce yaşanmamış bir öfke var ve süratle devrim şart. Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu. Bakın bunlar bu duruma uyanmış insanlar. Geçen gün arkadaşım var, Serdar Güzelaydın, siyasetin çok çok iyi siyaset okuması yapar kendisi. Dedi ki yarın bir gün şöyle bir şey olursa şaşırma dedi. Özgür Özel Genel Başkan, CHP Genel Başkanı, Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı 2025'te. Tamam dedim, yazıyorum bir kenara Serdar'cığım. Yazdım, bakalım ne olacak. Ama şu anda gerçekten duruma uyanan, yani halktaki bu tepkiyi, Millet İttifakı'na bu tepkiyi hisseden, gören sayılı isimlerden bir tanesi Özgür Özel. Bir diğeri de mesela Mehmet Günal Ölçer demiş ki, yani muhalefet ittifak yapmazsa, Saygı Öztürk'e konuşmuş, İstanbul ve Ankara elden gidiyor. Sadece Büyükşehir Belediyesi'ni alabiliyor. Alabiliyor mu? Göreceğiz yani onu da. Ankara şu anda şu haliyle Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu ısrarıyla, bu bir dakika ya bir şey yok biz kazandık kafasıyla tekrar seçilmesine imkan yok yani. HDP gidecek. O kadar gizli sözleşmeler yapılmış, kazıklar atılmış, her türlü siyasi şey yapılmış. İyi Parti gidip yine evet ya Kemal Bey siz ne derseniz onu mu yaparız diyecek. İyi Parti kendini bitirmek istiyorsa süper bir yol yani hani. Ya da HDP şey mi diyecek? Evet ya biz mahkumuz çünkü biz Kürtler gideceğiz illa Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday gösterdiği adama gidip oy vereceğiz mi diyecekler. Böyle bir hayal mi kuruyorlar? Ha, orada Ekrem İmamoğlu yeni bir hareket başlar. CHP'nin içinde bir değişim olur. Yeniden kartlar dağıtılır. O ayrı, o zaman ittifak olur mu olmaz mı bilmiyoruz ama şu haliyle hepimiz görüyoruz. Bunun için illa yani Polimar grubunun başkanı olmaya, bir araştırmacı olmaya, bir siyasetçi olmaya gerek yok. Bir bakın. Geçen gün bir arkadaşım diyor ki ya diyor televizyonlarda diyor şeyler, yayınlar hiç izlenmiyor diyor şu anda. Siyaset çok ilgi çekmiyor. Çok değil, hiç ilgi çekmiyor. Neden? Bu siyaseti insanlar görmek, duymak istemiyorlar. Farkında değil yani. Kemal Kılıçdaroğlu çok böyle şey bir onursal bir başkan olarak devam edebileceği bir siyasi kariyere şu anda bir nefret objesine dönüşerek ilerliyor. İnsanlar duymak istemiyor, konuşmak istemiyor. Çünkü yenilginin bu kadar sahipsiz kalması, bu kadar insan tarafından yok görülmesi insanları öfkelendiriyor doğal olarak. Akbelen'de ormanda ağaç kesme meselesi sona erdi. Ne yazık ki kesilerek sona erdi. Zannetmeyin ki protestolar ses verdi ve de hani ya da Limak ve Çeçen İnşaat geri adım attı. Hayır. Kestiler, bitti. Haydi geçmiş olsun.
Zeytin tankının içine giren üreticinin görüntüleri konuşuluyordu. Kardeşimizi adli kontrol şartıyla <laughs> serbest bırakmışlar. <laughs> Adli kontrol derken adam acaba ne demişlerdir? Bana bak, bir daha <laughs> tankın içine girmeyeceksin mi demişlerdir. Ya adam aslında işini yapıyor kardeşim. Şortu varmış, merak etmeyin, çıplak değilmiş bir defa. Adam sıcaklarda girmiş oraya, hem serinliyor hem zeytini şey yapıyor. Ne var bunda bu kadar büyütecek? Ben de bunu anlamıyorum yani hani. Neyse bu <laughs> serin günler, sıcak günlerde iyi geldi kardeşimiz. Eyyam-ı Bahur geliyormuş. Yani yanıyoruz, yanacağız reis. Hepiniz ona göre şey yapın yani. İzmir'de ulaşım durma noktasına gelmiş. Metro ve tramvay çalışanları grevdeymiş. Biraz önce Tunç Soyer bir tweet atmış. Anlaşma sağlanamadı şeklinde. Orada da devam ediyor. Neyse, en azından grev diye bir şeyin olduğunu hatırladık. Biliyorum şu anda pek çok kişi de zorlanıyor. İzmirliler kızgın ama insanlar da hakkını arıyor. Yani buna da alışmamız gerekiyor. Biraz önce Mehmet Nuri Ersoy'un yeni açıklamaları vardı. İyi haber verdi. 2022'nin 6 ayında %10.5 olan kalış süresi 2023'ün ilk 6 ayında 9.9 olarak gerçekleşmiş. 21.7 milyar dolar gelir olmuş ilk 6 ayda. Diyor ki %27'lik bir artış var. Bu tabii çok önemli. İki nedenden dolayı önemli. Bir, deprem sonrasında hani acaba bir tökezleme olur mu diye konuşuluyordu. İki, Rusya-Ukrayna savaşı meselesi hala orada durum durulmuş değil. Diyor ki turist geçen sene 14 gece kaldığı yerde bu sene 10 gece kalmış. Ya da geçen sene 5 yıldızlı otelde kalıyorsa 4 yıldızlı otelde kalmış. En önemli şey pazar çeşitlemesi. Türkiye son 5 yılda çok fazla çalışma yapıyor diye de belirtmiş. Sonunu yakaladım. Bu kültür yolu festivallerini de yapıyorlar. Çok da iyi yapıyorlar bence. Yani Diyarbakır'dan Çanakkale'ye kadar Türkiye'de farklı festivallerle de şey yapıyorlar. Ürün çeşitlemesi derken ne demek istemiş? İşte gastronomi, sağlık, eğitim, doğa, kültür ürünlerinin ön plana çıktığı tanıtımlar yapıyoruz demiş. TGA diye bir yapı kurdular. Buna turizmcileri de dahil ettiler. Geçen gün Tayfun Topal anlattı. Diyor ki yani biz diyor ülkeleri diyor şey olarak görüyoruz diyor. Kültür Bakanı'nın, Turizm Bakanı'nın sözcüsü Tayfun Topal eski bir meslektaşımız, bizim de dostumuz. Bütün ülkelerdeki işte Türkiye aleyhine haberler çıktığı zaman oraya yükleniyoruz diyor. Bir şey olduğu zaman, ters gittiği zaman oraya yükleniyoruz diyor. Ve de özellikle reklam kampanyalarıyla meseleyi çeşitlendiriyoruz ve içeriği zenginleştiriyoruz diye anlattı.
Şu anda iyi giden tek şey turizm gibi gözüküyor. Mesela ilk 20'ye giremeyen Türkiye 200 ülkede tanıtım yapıyormuş şu anda. Son 5 yılda ilk 2'ye kadar yükselmiş. TikTok'ta 3. sıraya gelmiş. Geçen gün şeye baktım. Coldplay'in 2024 konser programı açıklandı. İşte Weeknd bir yandan Barcelona'da konserde. Coldplay Avrupa'yı dolaşıyor, bilmem ne yapıyor. Eskiden böyle konserler olduğu zaman İstanbul'da işin içinde olurdu. İşte Ahmet San konserler yapardı, değil mi? Ya da sevgili değerli dostum Mustafa Oğuz'un konserleri vardı. İşte Rumeli Hisarı konserleri, açık hava konserleri. Ne yazık ki bu başarılı isimler sektörden çekildiler. Kendi istekleriyle çekildi. Biraz da tabii bu yeni kurulan AK Parti düzeninde. Çünkü onlar dediler ki ya bir dakika bizim adamlarımız var. Açık hava mı bizim adamlarımız yapsın? Rumeli Hisarı mı bizim adamlarımız yapsın? Ya da bilmem ne oldu. Kültür Bakanı'na bir mesaj attım. Moralim bozuldu. Coldplay'de İstanbul yok. Hiçbir büyük grup İstanbul'a gelmiyor. Ya dedim şuna keşke bir şey yapsanız yani. Çünkü Michelin Star nasıl Türkiye'ye geldi? Gastronomi şeyi çok önemli bir şey. Yani çeşitlendirmek derken bu da şey. Şimdi imkanınız varsa mesela, seviyorsanız, böyle bir hobiniz varsa, benim böyle bir hobim var. İlk defa mesela Prag'da 1997 yılında U2 konserine gitmiştim. Sonra bir Barcelona'da gittik falan. Hani şeyde. Şimdi belki Vancouver'da, Toronto'ya gidiyoruz ya, Vancouver'da Buket dedi ki ya bilet aldım. Coldplay var burada, Coldplay'e gidelim beraber. Dedim giderim vallahi, 5 saat daha uçarım. Şimdi mesela Avrupa ülkelerinde pek çok kişi konser turuna gidiyor yani. Bir konser olduğu zaman o konser turizmine gidiyorsun. Mesela bizim Aslı Göknar var arkadaşımız. 36. Stüdyo diye bir tane böyle bir şey var işte. Şeyler yapıyor. Organizasyon kurdu. Düşünce şeyi gibi. Bir yandan paneller düzenliyor. Instagram'da görebilirsiniz 36. Stüdyo diye. Ve de geziler düzenliyor. Ne gezisi? Mesela geçen gün violonselci bir adam Budapeşte'de konser vermiş. İşte buradan aldı 30 kişiyi götürdü. Avrupa'nın, dünyanın her yerinden insanlar gelmiş. Bizde bu ne yazık ki hani şeye gelmiyor. Neden gelmiyor bilmiyorum. Ne yapılabilir onu da bilmiyorum. Yani devlet eliyle bir adım atılır mı? Ya da bu özel sektör mü olur? Sorduğun zaman diyorlar ki ya bizim yapabileceğimiz bir şey yok. E peki kim yapacak? O zaman yine Kenan Taş'a <laughs> görev düşüyor. Kenan San. <laughs> Kenan Taş değil, Kenan San. Hay Allah'ım ya. Moskova'da ilginç şeyler yaşandı hafta sonu. Moskova'da böyle bir şeyler, İHA'lar ve Moskova'nın Kremlin'e birkaç yüz metre ötede yani kamikaze dalışları yaşandı. Ukrayna Savaşı Moskova'ya taşımaya çalışıyor anladığım kadarıyla. Putin'le Erdoğan görüşecek ama nerede görüşecek onu kararlaştıramamışlar. Bekleriz. <laughs> Buyurun. Onu da biz ayarlayalım. Bu arada Suudi Arabistan Gezisiyle ilgili bazı kulisler aldım. Gezi çok da iyi geçmemiş. Hani Hakan Fidan'la Erdoğan'ın suratlar asıktı, hatırlıyor musunuz? Bir imza töreni vardı. Birkaç yerde çok böyle umulduğu gibi karşılanmamış ya da beklenti çok çıkmamış. Gerginlikler olmuş. Suudi Arabistan'da, Birleşik Arap Emirlikleri'nde. Neyse ki oraya giden gazeteci meslektaşlarımız bunları yazıyorlar da öğreniyoruz demek isterdim. Ya da yazarlar belki günün birinde. Biz de öğreniriz neler olduğunu. Yunanistan yangınları devam ediyor. Biraz da Yunanistan'da şu anda hükümete yükleniyorlar. Bakanlar, valiler kaçtılar diyorlar. Mesela Atika şehri valisi Sirtaki oynuyormuş. Böyle şuursuzlar vardır biliyorsun. Biliyorsunuz 99 depreminde de insanlar ölmüşler. Bodrum'da eller havaya oynayanlar vardı.